Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlere Discord'umuza nasıl herhangi bir botu ekleyebileceğimizi göstereceğim. Bakın, ilk öncelikle Google'a ya da tarayıcınıza Discord'da tabii ki kayıtlı falan olmanız lazım. Discord, ay yanlış oldu. Discord bot yazıyoruz. Şurada Discord botlarının listesi çıkıyor en başta, ilk de. Ondan sonra mesela e, siz ne istiyorsanız onu seçin. Mesela ben M altı botunu kendi sunucuma yüklemek istiyorum. Orada sunucuma gelmeyi unutmayın. Neyse. Burada Add to Discord var. Buna basınca hangi sunucu? Şu sunucuyu ekleyeceğim. Bu benim yan sunucu. Batuhan Discord'da mı? Tamam, Batuhan Discord'da ekleyeyim. Bunları istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Yetkilendiriyorum. Ben robot değilim yapıyoruz buradan. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir yer gelir. Ben M altı botu için söylüyorum bunu. Buradan mesela bu ne? Bir şey yapabiliyorsunuz. Ben bunu çok bilmiyorum. Benim bildiğim şey mesela nerede o? He, bu bu. Bakın buraya sunucumuza mesela gelen gidenden sunucuya katıldı olarak mesaj gelsin. Şöyle yaptım. Özel olarak da hoş geldin kanka desin mesela. Yeni kişilere hangi yetkiyi vereceğim? Burada üye. Ne diyor? Tamam, bunu yaparım. Orada ona e, tabii ki bota yetki vermeniz de lazım. Bunu değiştirmek paralı. Buna hiç dokunmayın bence. Bu ne lan?
Şunu çıkar. Tamam. Premium. Neyse, burayı anlamadım ya. Neyse, pluginlerden dediğim gibi welcome'dan bunu yapabiliyorsunuz. Ben bunu pek anlamadım çünkü ben Mi altı botunu çok sevmiyorum. Çok karışık gibi bence birazcık. Ee, siz tabi dediğim gibi şuradan Discord bot, hatta şarkı için Discord Fred bot yazıyoruz. Ne şu çıkıyor. Bence bu şarkı için çok iyi bir şey. Bizde de var gördüğünüz için. Gördüğünüz gibi. Konuşamıyorum niyeyse. Bizde de var. Yani şöyle deyince direkt ekleyebiliyorsunuz. Bunun komutları birazcık şey yani. Kolay bence diğer botlara göre. Bir tane bot vardı, ben onu hiç sevmemiştim. Batuhan Discord'u yetkilendir diyorum. Bu arada siz de Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Şöyle yapıyoruz ve gördüğünüz gibi kom commands'a basıp buradan görebiliyorsunuz. Şimdi ben size bir tane şarkı şey yapayım. Mesela şu noktalı virgül işaretinden koyuyorsunuz, P diyorsunuz. Ondan sonra şarkıya mesela Tokyo Drift yazıyoruz. Şurada birinciyi açıyoruz. Botumuz odaya geldi. Şöyle kapatıyorsunuz. Şu komutla ise durduruyorsunuz. Şu komut ise mesela durdurduğunuzda şunu yazıyorsunuz ve botunuz tekrardan işleve geçiyor. Diyor kaç dakika olmuş? Nereden bakıyordu lan? Neyse. Gördüğünüz gibi size bugün botları anlattım. Burada istediğiniz gibi komutlar var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ee, beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Discord'umuz e, yavaş yavaş büyüyor. Yani bir iki kişi geldi bile.
Arkadaşlarıma falan söyledim. Onlar da gelecek. Ee, sizlerle beraber büyüyeceğiz. Tabi beğendiyseniz gelirsiniz. bin aboneye özel çekiliş yapmayı düşünüyorum. Tabi daha bin aboneye çok var ama kafamda bir plan var. Yani ona göre yapmayı düşünüyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle bilgilendirici video istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.